Biraz da İstanbul'a bakalım Osman Bey.
Bakalım.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin koronavirüs sürecinde yolculuk yaptığı e, otobüste yoğunluk olduğunu gösteren fotoğraf paylaştığı gerekçesiyle iki vatandaş hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Mahkeme e, sonuçlandırdı ve takipsizliği, takipsizlik kararı verdi. Süreç sonrasında ve e, işte yaşanan olayların bir kısmı.
Bence programımızın en önemli bölümlerinden bir tanesine geldik. Ben öyle söylüyorum.
Evet, buyurun.
Çok güzel söylediniz. Bir karar verdi. İşte o karar burada. Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu e, söylemlerin hepsini boşa çıkartırcasına bir karar verdi. Bunların hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Bakın. Şimdi getirirken size çok fazla burada e, belge getirdim. Kıymetli izleyicilerimizin çok vaktini almayacağım. Ama hızlıca göstererek geçeceğim. Bakın, bir olay oldu. Nedir bu olay? Otobüslere vatandaşlar bindiler. Niye sosyal mesafe yok diye sosyal medyada ciddi bir yayılım oldu. Ve dediler ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve onu destekleyenler bunu troll hesaplar yapıyor. Buralara AK Partililer bindi bu otobüslere. Bu tamamıyla bir kurgu dediler. Otobüse binenlerin hepsinin ayrı ayrı görevlerde olan sivil vatandaşlar olduğu ortaya çıktı. Ama şunları unutmayalım. Bak Murat Ongun ne diyor? Senaryo şöyle gerçekleşiyor. Salgının hızla yayılmasıyla tüm toplu taşım kullanımının yüzde doksan oranında düştüğü bir zamanda pazar sabahı daha önce hiç yaşanmamış bir hareketlilik yaşanıyor. Pazar saat altıda birkaç duraktan yapılan uyarılara rağmen kasten toplu binişler gerçekleşiyor. Ve bunu sekiz bin üç yüz kişi beğeniyor. Bakın. Arka arkasına bu tweetlerine devam ediyor. İkinci tweet'i. Üçüncü tweet'i. Bakın iftira karalama kampanyalarına devam. Dördüncü tweet'i. Murat Ongun'un beşinci tweet'i. Murat Ongun'un altıncı tweet'i. Böyle gidiyor. Ne gidiyor? Bize bir kumpas kuruldu, iftira yapılıyor diyorlar. Murat Ongun. İşte mahkeme kararı burada. Çıkın özür dileyin. Sadece Murat Ongun mu? Hayır. Kim? İsmail Saymaz. İsmail Saymaz ne diyor? Kağıthane işte Kabataş hattının vesaire vesaire yayan AK Parti ilçe teşkilatı. Nasıl ama? Nerede AK Parti ilçe teşkilatı? İsmail Saymaz cevap ver. Yalanınız ortaya çıktı. İşte mahkeme kararı burada. Otobüse binenler sivil insanlardı. Siz yalan söylediniz. İşte ispatı burada. İsmail Saymaz'ın yine uydurduğunun ispatıdır bu. İnsanların gözünün içine baka baka operasyon çektiniz. İsmail Saymaz devam ediyor. Ne diyor? Parayla tutulmuş troller sırf C H P'li belediyeleri özellikle Ekrem İmamoğlu'nu başarısız göstermek için sabahın köründe topluca otobüse binip bakın otobüs e, te dip dibeyiz diye fotoğraf çektirerek paylaşıyorlar. İnsan kendi memleketine bu kötülüğü yapmaz. Senin yaptığın bu kötülük ne olacak? İşte mahkeme kararı.
Söylediğinizin yalan olduğu ispatlandı. Yüzünüz kızarmıyor, hiç özür de dilemiyorsunuz. Hadi bunu geçtik.
Haber bültenlerinin WhatsApp ihbaratlarına geliyor görüntüler.
Evet. Şimdi bakın Allah aşkına.
Yani organize bir şeymiş gibi görünmüyor.
Murat Bey, bir algı operasyonunu nasıl yaptıklarını deşifre ediyoruz. Bakın bunlar çok önemli. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz bunu görecekler. Oda T V. Birinci haber. İmamoğlu organize kötülüğün fotoğrafı. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi saat on altı on sekiz, on sekiz kırk altı.
on sekiz kırk altı.
Saat on dokuzda başka bir haber yine aynı başlıkla. Tekrar tweet atıyorlar. on dokuz elli dört Oda T V İmamoğlu'na yönelik organize kötülüğün fotoğrafı. Tekrar bir tane daha tweet atıyor Oda T V saat yirmi iki yirmi iki yirmi dokuz Mart iki bin yirmi. Oda T V tekrar bir tweet daha atıyor e, saat yirmi üç elli sekiz. Bakın. Saat sıfır sekiz yirmi sekiz sabah gene bir tweet atıyor. Yaptıkları algı operasyonuna bakın kıymetli izleyiciler.
Bu Oda T V Murat Ongun'un sosyal medya hesa- şeyi gibi, hesabı gibi davranıyor.
Bunları gösterince şaşırıyorsunuz değil mi?
O tweet attıkça haber girmişler.
Ya Nihat Genç'in hep bir lafı var. Bunların arasında bir maddi bağ var diye. Gerçekten sanki öyle bir şey var mı yok mu? Ben de bunları görünce aklıma gelmiyor değil.
Eş zamanlı olarak geliyor çünkü.
Evet bakın. otuz Mart iki bin yirmi saat on iki kırk bir yine Oda T V.
Hı hı.
otuz Mart iki bin yirmi saat on üç sıfır beş gene Oda T V. İzlerken kanım dondu. Gene Oda T V. Görüyor musunuz? Gene Oda T V. Bu nedir?
Evet.
Görüyor musunuz yaptıkları algı operasyonlarını? Şimdi sadece bununla mı sınırlı? Bak ben size daha neler göstereceğim. Bakın insanlara nasıl algı operasyonu yaptılar. Kıymetli izleyicilerim tekrar gösteriyorum. Mahkeme kararı burada. İşte ispatı. Yapılan manşetlerin, atılan haberlerin yalan olduğunun ispatı. Bakın. Buyurun. Bir Gün Gazetesi. İ B B troll hesapların paylaştığı fotoğraflara ilişkin organize kötülük. Bakın. Şimdi bunları yapıyorlar. Sonra konuşuyorlar. Şimdi ben buradan seslenmek istiyorum. Bütün Türkiye'den bizi izleyen izleyicilerimize. İstanbul Büyükşehir Belediyesi otobüslerine insanlara AK Parti bindirdi diye bir algı operasyonu oluşturdular. Hı hı. Ve yalan olduğu işte bu mahkeme kararıyla ortaya çıktı. Şimdi soruyorum. Troll kim? Siyasete asla organize kötülük sahası olmamalı diyen Ekrem İmamoğlu mu? Organize kötülük yapılıyor diyen Murat Ongun mu? İzlerken kanım dondu manşetini atan Oda T V mi?
Öyle bir karalama kampanyası var ki diye haberi sunan Fatih Portakal mı? Kumpas kurdular diyen İsmail Saymaz mı? Yolcular troll çıktı diyen Cumhuriyet Gazetesi mi? AK Partililer sabahın altısında otobüslere yığılıp fotoğraf çektirmişler diyen Sol Haber mi? Yoksa organize kötülük yapılıyor diye manşet atan Bir Gün Gazetesi mi? Troll kim? Troll sizsiniz. İşte ispatı burada. Bütün manşetlerle burada. Yaptığınız algı operasyonlarının en büyük ispatı burada. AK Partililere, otobüslere binenleri AK Partili diye göstermeye çalışıp troll diye ilan ettiğiniz yalanı mahkeme kararı çürüttü.
Evet.
İşte buradaki manşetlerle de yaptığınız algı operasyonu ortaya çıktı. Troll arıyorsanız size tavsiyem aynanın karşısına geçip kendinize bakmanız. Evet.